Günaydın canlarım. Günaydın güzellerim. Çok neşeliyim değil mi? Çok keyifliyim. Evet, bugün sabahla öğlen arası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin muhteşem Adalet Bakanlığı'nda görevli yargıçlarımızın karşısına çıkacağım. Düşünüyorum acaba şık mı gitsem? Böyle kravatlı kravatlı. Yani çok şık değilim ama en azından kravatlı gitsem iyi olur galiba. Çünkü biliyorsunuz bizim savcılar, yargıçlar böyle mahkemelere takım elbiseyle, kravatla gelen suçlulara çok değer veriyorlar. Çok önem veriyorlar. Adam karısını 8-10 yerinden bıçaklamış, öldürmüş ama mahkemeye şık bir kıyafetle gidiyor. En azından temiz, böyle saygılı kıyafetle gidiyor. Efendim siz konuşmayınca biliyorsunuz ya cezanın yarısını atıyorlar. Bana biraz yatıyor, biraz dışarıda geziyor, yırtıyor yani. Cinayet işlemek çok ağır bir suç değil. Mesela bir genç kadının, bir genç kızın, bir erkek çocuğun ırzına geçmiş nice Türk Müslümanı mahkemeye yargıçların ve savcıların karşısına son derece güzel, şık, temiz bir kıyafetle gidiyorlar. Hatta sakal tıraşı bile oluyorlar. Kravat takıyorlar. Cezasının 4'te 3'ü gidiyor. 4'te 1 kalıyor. O kadar da yatılır artık canım. Ya bizim ülkede öyle çocuklara, kızlara falan tecavüz çok büyük suç değil. Abi yeter ki, yeter ki Türkiye gibi ülkelerde, az gelişmiş ülkelerde ülkeyi yönetenlere karşı bir suç işleme. Eleştirme onları. Yani canlarım be, işte böyle be. Duruşmalara gideceğiz, geleceğiz. Ne olacak bilmiyorum tabii. Bu duruşmada karar verecekler mi? Bilmiyorum. Belki kravatlı gittim diye benim de cezamı hafifletebilirler. Ya Türkiye gibi ülkelerde böyle devlet adamlarına eleştiri yapma abi, eleştirmeyeceksin. Dede sen kendi kendine kaşınıyorsun. Ben eleştirmiyorum ki. Vallahi eleştirdiğim için sonra değil benimkiler. Ben hakaret ediyormuşum meğer. Biliyorsunuz duruşmaların bir tanesi Hazreti Ebubekir Efendimiz'e hakaretten dolayı. Evet. 1400 sene önce yaşamış. Tarih kitapları öyle diyor. Ben tarih kitaplarında ne yazıyorsa inanın vallahi aynen onları anlattım. Wow! Hazreti Ebubekir Efendimiz'e hakaret ettin dediler abi. Yargılanıyoruz. Ötekisinde de Sayın Cumhurbaşkanı'na çok gülmüşüm ben. Gülmüş olabilir miyim? Diyorum. Her seferinde söylüyorum. Çok gülüyorum. Bakın az sonra bir haber okuyacağım onunla ilgili. Yine çok güldüm. Ne yapayım abi? Gülmeyeyim mi? Nasıl tutayım kendimi ya? Tutamıyorum kendimi.
Yani normal böyle eski TRT spikerleri gibi okuyayım diyorum bazen. Kaşlar çatık böyle ağır abi pozlarında. Yapamıyorum abi, çok komik çünkü. Eleştirdim diyorum sadece, hakaret etmedim diyorum. Sen sus bakayım diyor hakim, benden daha mı iyi bileceksin? Savcı benden daha mı iyi bileceksin diyor. Hani adamcağızın birisi öldü zannıyla morga götürülmüş. Morg görevlisi bir ara, yani oradaki ölülerle ilgilenirken o öldü zannedilen ama ölmeyen adam kıpırdamaya başlamış. Hemen gitmiş tabii morgdaki görevli adamın başına. Adam demiş ki ne oluyor ya, ben ölmedim. Sus lan demiş lavuk. Sen bizim doktordan daha mı iyi bileceksin? Sıkmış gırtlağını. Abi bizim yargıçlarla savcılar da bana öyle diyor. Sus bakayım. Sen Fahrettin'den daha mı iyi bileceksin diyor. Allah Allah, hakaret ettim diyor. Hadi bakayım diyor falan. Peki abi, boynumuz kıldan ince. Hani ben daha önceleri biraz pejmürde gidiyordum. Öyle kravat hiç takmadım. Bugün takayım değil mi kravat? Bugün kravatlı gideyim. Yelek de takayım böyle. Aynı size gösterdiğim saygıyı onlara da göstereyim mi? Göstereyim mi? Ya size saygı göstermeye değer canlarım benim. Ama kimileri var ki onlara saygı göstermek benim kendime saygısızlık etmek gibidir. Ama neyse, bugün sizleri dinleyeceğim. Kravatla gideceğim. Bakalım ne karar verecekler canlarım, güzellerim benim. Hani dedim ya az önce, şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın dünkü kabine toplantısından sonra yaptığı bir açıklama. Açıklamadan bir bölüm sadece. Abi tabii gülmeyeceğim şimdi. Hayır, okurken <laughs> gülmemeye çalışacağım. Tutacağım kendimi abi. Ya merak etmeyin ya. Vallahi gülmeyeceğim abi. Bakın şimdi ne dedi. Kur, faiz ve fiyat artışları üzerinden oynadıkları oyunu görüyoruz. Kurdaki <laughs> yükselişi bahane ederek hiçbir mantıklı izahı olmayan fahiş fiyat artışları yapan fırsatçılara da göz açtırmayacağız. Hepsinin de tepesine tepesine bineceğiz. Ha bu arada da güzel bir şey daha söyledi. Çalışanlarımızı fiyat artışlarına karşı koruma politikamızı asgari ücretle de sürdüreceğiz. Hani fiyat artışları yoktu? Şimdi kabul etti. Ama dış güçler. Abi herkes kıskanıyor bizim reisimizi. Başarılarını. Olağanüstü büyük yetenekleri olan birisi. Ha bir de Binali var. Ha, hala Binali. Enflasyondan sonra 100 Binali oldu mu bilmiyorum. Ama benim en son duyduğum Binali'ydi hala. Belki de 25 Binali falan olmuştur ancak. Neyse o da diyor ki Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon 7 misli arttı diyor. Vallahi öyle dedi. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon %1 yıllık enflasyon. <laughs> <laughs> Orada 7 misli artsa pek fazla fark etmiyor. Bizde 2 misli artsa 20'ye çıkıyor. Yani %10'dan 20'ye çıkıyor. Zaten o da diyor. Bizde sadece 2 puan, 2 misli arttı diyor. Abi demagoji, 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 demagoji. Onlara göre, bu kafalara göre ben, benim gibiler, sizler aptalız abi, biz geri zekalıyız. Ha ben zaten geri zekalıyım. 17 kitap yazdım, okuyan yok. <laughs> François Sagan, o ünlü yazar, ne diyor biliyor musunuz? Kitap yazanlar ender olarak, yani çok nadiren entelektüel ve aydındırlar diyor. Gerçek entelektüeller, gerçek aydınlar diyor, yazılmış kitaplar üzerine ahkam keserlerdir. Yani eleştirmenlerdir. Abi ben hayatımda hiç kitap eleştirmedim. Bilmem. Ben sadece yazıyorum. Yazıyorum, yazıyorum, yazıyorum. 17 tane oldu. Yok, beni hiç kimse televizyonlara çağırmıyor. Hiçbir gazeteci bana gel bakalım ya sen nasıl bir kitap yazdın diye sormuyor. Ha bizim gazetede bile sormuyorlar. Vallahi haberleri yok abi. Ha bizim gazetedeki beni okumuyorlar çünkü. Ben birkaç defa yazdım. Benim videolarımı da seyretmiyorlar abi. O kadar çok işleri var ki abi. Uzun uzun yazılar yazıyorlar. Haklılar benim. O dostlarıma ben hiçbir laf etmiyorum. Başka YouTube kanallarından da ya Memduh Aga ya, dede ya, hele bir gel bakalım ya, sen ne ettin, ne eyledin da <laughs> falan diye soran da yok. Onlar da kitap yazdığımdan habersizler. Ha, sizler de habersizsiniz. Abi 3000 tane basmışlar, henüz satılan 1700 tane. <laughs> Demek ki 3000 satılmayacak. Ne yapalım abi ya? Başka kitapları tanıtıyorlar. Arkadaşlarımız başka kitap yazarlarını tanıtıyorlar. Tabi onlar değerli insanlar abi. Ya ben kimim ya? Ben baksana Cumhurbaşkanı Hazreti Ebubekir'e hakaret etme suçunda yargılanan bir deliyim. Bir manyak, bir ampul. Ay pardon. Yine mi hakaret oldu? Hı. Vallahi hakaret amacıyla söylemedim. Ya billahi iyi niyetle söyledim. Canlarım, güzellerim benim. Ya işte görüyorsunuz değil mi? Döviz fiyatları artıyor. Vallahi bu sabah 11 lira 44 kuruştu gördüm. 11 lira 44 kuruş. 1 dolar. Evet, 1 dolar 11 lira 44 kuruştu. Ama dış güçler abi. Rahmetli babaanneciğim bir yanlış yaptığımızda, bir hata yaptığımızda, bir kabahat işlediğimizde bahane üretirsek ki hangi çocuk üretmez? Biz de üretirdik. Ben, amcalarım, kardeşlerim falan biz de üretirdik. Halacığım.
Babaannem derdi ki hemen osuruklu göte arpa ekmeğe bahane. <laughs> Vallahi öyle söylerdi. İlk defa rahmetli babaanneciğimden duymuştum. Çok küçüktüm. Ne o demişti bir gün böyle bir yaramazlık yapmışım. Ne yaramazlığı unuttum ama sözü unutur muyum abi? Bir bahane buldum hemen. Tabii abi bahane torbası burada hazır. Ve ona babaanneciğim falan deyince he osuruklu göte arpa ekmeğe bahaneymiş. <laughs> Ha yok yok, devlet erkanı için söylemiyorum. Onların götleri osurmaz abi. Hayır, onlar sessiz. Sessiz. Hayır, sessiz yaparlar abi. Bahane onun için bahane uydurmak onlara haktır. Müstehaktır. Nasrettin Hoca kahvede oturmuş, etrafında da köyden ahali. Köy ahalisinden biri osuruyor abi. Adamcağız böyle sağa sola bakıştıktan sonra oturduğu iskemleyi gıcırt gıcırt ses çıkartıyor. Nasrettin Hoca diyor ki komşu sesini benzettin de kokusunu ne yapacağız? Abi ekonominin içine ettiniz. Peki başkalarını suçluyorsunuz. Onlara topu atıyorsunuz. Suçu onlara atıyorsunuz. Tamam da abi kokan burası kokuyor. Koku buradan geliyor. Onu ne yapacağız? He? Hadi bakayım. Deyin bakayım. Ya o da dolar 10 lira olacak ya. 11 lira 44 kuruş oldu. Siz daha hala 10 lira dolar 10 lira olacak dedik diye beni yargılamıyorsunuz da diyenleri yargılayın bakalım. Şimdi o arkadaşlar çıkıp hakim karşısında ne diyeceklerdi? Ya Yargıç Bey dolar 11 liraya geçti. Biliyorsunuz değil mi? O duruşmaların yargıçları, o dosyaların yargıçları duruşmalara gitmedi. <laughs> Vallahi gitmedi, billahi gitmedi. Utandılar abi. Dava açarken düşünseydiniz. Şimdi bakın canlarım. Bir fotoğraf. Hemen hemen o fotoğrafı hep birlikte okuyalım. Yani fotoğraf dedim bir PDF. Farkındasınız değil mi? <laughs> 20 lira olsa bana ne diyor? Ahmet Hakan da öyle değil miydi ya? Koskoca Ahmet Hakan abi. Ay koskoca dedim diye bana kızmayın. Aslında ufak tefektir. Ama Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni, CNN nedir moderatörü abi. Bakan, Albayrak Bakan karşısında geçtiğinde maaşınızı dolarla mı alıyorsunuz diye sorduğunda nasıl da 500 500 bakmıştı. Yo yo <laughs> hayır demişti. Adamın ağzına lafını tıkayamamıştı abi. Ha işte aynı. Abi belli. İlk 6 ay doğduktan sonraki ilk 6 ay ana sütü belli o. İçmeyenler belli oluyor. Ne süt içmişler? Söyletmeyin beni ya. Ya beni tahrik etmeyin ya. Ne süt içtiklerini siz kendiniz düşünün. Onu da ben mi söyleyeyim abi? Allah Allah. Bak sonra yine bir Nasrettin Hoca fıkrası anlatırım. Hani evin önünden geçeceklermiş de falan. Borcunu ödeyecekmiş. Bu kadar basit abi ya. Evet şimdi bakın bir görüntü daha.
İzlediniz, gördünüz. Adamı sahte peygamber <laughs> diye tutuklamışlar. Abi bütün bak ne diyor? Bütün diyor peygamberler Arap alemine geldi diyor. Buraya niye gelmiyor? Abi bizim burada gelen ben peygamber <laughs> diyenleri tutuklayıp hapse atıyorlar. Ya canlarım benim. Bizim Hüsmen ölmüş. Böyle bitireyim. Hüsmen ölmüş. Sorgu melekleri ilk Ankara'da daha sorguya çekerken bakmışlar amel defterine. Demişler ki sen ülkendeki iktidarın ilk 16 senesinde muktediri çok destekledin. Hep onun partisine oy verdin. Bu son dönemlerde tanımlanan en büyük günah. Almışlar Hüsmen'i götürmüşler cehenneme. Cehennemde de katran kazanlarının olduğu yere girmeden önce kayıt tutuluyor. Zebani sormuş. Suçun ne? Hüsmen demiş ki tebakacım vallahi hiçbir suçum yok be ya demiş. Ama demiş beni suçluyorlar be ya. E ne elim kırılaydı da vermeyelim ama verdim bagacım be ya demiş. Ondan sonra zebani bir tokat Hüsmen'e inkar ediyor diye. İnkar etme lan demiş lavuk. Hüsmen yanağını okşamış. Agacım be demiş. Siz böyle yaparsanız hiç kimsecikler gelmez bu mübarek yere be ya. <laughs> Canlarım ya. KK ile bitireyim müsaadenizle. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.